Hem arkadaşlar bu sizlerle benimle ev yapacağız, şehir kuracağız. Facecam'imiz niye kapalı bilmiyorum çünkü kamera bozuk.
Saha yapacağız. O zaman Geronimo.
Hadi şimdi yapı kapışması.
Ya saha yapacağım. Ben saha yapacağım.
Ay tam da yapı kapışması, herkes saha yapıyor. Tamam, en iyi saha yapan kazanır.
Ya yok. Yok, ben kendi evimi yapacağım.
Evi yapacağım. Ne yeri lan? Ben evin içine saha yapıp. Hatta dur la. Ben niye uğraşıyorum? Hemen şöyle. Şöyle. Ne bak lan? Hemen. Alıyoruz. Şunları ve şunları. Şimdi kırıyoruz.
Her zaman gündüz yap.
Yok. Yat işte, ne olmuş? Yatağı koy yat.
Bari beni kendi ışınla. Neredeysen bilmiyorum.
Evet.
Geldim.
Geldi mi? Bak sen ev yap, ben de saha.
Tamam. Ama hep kapışması değil.
Tamam.
Ama önce bir yat, gündüz yapsay.
Tamam yatak.
Ya ne yatması?
Ya yatak ha. Sanki ne olmuş? Bak iki tane yatak koydum, hadi gel. Bak üç tane hatta. Hadi yat, güzel güzel sabah olsun. Trallallo trallallayım arkadaşlar.
Köpek var burada. Uy.
Yeni bir tane mod yükledim. Bir tabii ki de. Ben trallallo trallalayım. Dedim. Yani biz de trallallo tralala olmayalım yani. Hadi yataklar burada kalsın.
Ben girip kendime evimi yapacağım.
Kendi evi. Bir şey yapmışsın. İyi. Bir de sen niye konuşmuyorsun?
Niye konuşayım?
Konuş yani.
Canım istemiyor.
Bilmiyorum. Sevgilisine ayrıldı o yüzden.
Çık.
Evet. Çok küçük bir saha yapacağım. Ya o kadar da büyük değil yani. Abartmayın siz.
Evimi böyle yapacağım. Tatlış mı tatlış?
Akapi.
Ağaçlı.
Akapi.
Ağaç.
Ben ağaç evi yapacağım.
He.
Çok güzel bir tane.
Bir yere de yapsan.
Bir yere. Bak şurada ağaçlar var, git yap.
Sen de kendi bir şey yapamıyorsun ha. Bak şurada ağaçlar var, git kendi yap.
Ben ağaç evi yapmayı bilmiyorum ki.
O zaman ne? İşte hemen size yüzümüze göstereyim. Bak ben tralello trallayı. Suda nefes alıyorum. Bilemin nerede çok merak ediyorum. Nerede? Oo gibi. Sen neredesin? Uf, şurasına koşmuş lan.
Eşek buradayım.
Neredesin?
Sahayın oradayım.
Değil. Sen orada olduğuna göre nereden çıktı sen? Sen nereden çıktı la?
Arkama gel.
What dedin gülüm? Ben hadi size yardım edeyim. <laughs> Şu an benim yüzünü görmek istemezsiniz. Gelip gelip patlasam ne olur?
Aynısı ben şey yapsam ne olur?
Ben daha evi yapmadım ki ne olur?
Ne bileyim ben.
Yani şu kadar büyüklük yeter mi saha için? Bence yeter. Yani biz tek olacağız yani. Yani kimse olmayacak yani arkadaşım arkadaş. Evet misiniz? Yanlarına beyaz çizgi de çekeceğim. Yani biz de zaten gülüm değiliz yani. Hadi hadi bak tohum ekeyim ha. Aferin bir şaka yaptım. Ver ver şunu. Ver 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 ver. Siz çektim. Zaten gülüm. Şunu şöyle. Evet. Bilemin abi. Oo, yeşil durunca karışma ev yapıyor. Hemen Bünyamin'in yanına gidelim. Size de gösterelim.
<laughs>
Size de gösterelim. Bakın şurada Bünyamin'de bir. Çok ses yeter. Benim sesi gelmesin Allah. Bize zaten konuşmuyor ki ben böyle evine bakayım. Ben gidiyorum böyle flow, gidiyorum böyle ya. Hop biraz uzak.
Hop hop hop. Bluk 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 bluk. Bakın su tarifi. Şaka yaptım. Çünkü yer çıktım. Kas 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 kas. Kas kas. Kaz kaz oğlum kaz. Kendini korkak alıştırma be. Şöyle. Şöyle. Ne oluyor lan?
Orada ne yapacaksın?
Ya yeraltı beyzi yap ya.
Yalan atma.
Ne yalan atması oğlum, ne mısın? <laughs> Anlamam oğlum, açıyorum buraları işte, mal mısın?
Ben kendime fıstık ağaçlara gireceğim.
Fıstık. Fıstık. Baby. Benden uzak.
Ya şimdi anladım. Yerin altından benim evimin altına TNT düşüreceksin. Onu öyle patlatacaksın değil mi?
Ama nerede olduğunu hiç bulamazsın.
Evimin altında. Yanında.
Nereden giriş olduğunu. Ben çok vaxt arayayım. Demiri patlat. Döşe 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 döşe. Yıkın arkadaşlar. Yıkın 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 yıkın. Ben buradaki ağacı da yakıyorum. Şuradaki ağacı da yakayım. Hılısti, hılısti. Hadi görüşürüz benim. Görüşürüz. Ben tralelo tralalıyım. Hadi görüşürüz. Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Hılısti. Lan BC. Hılısti. Hılısti. Dağılsın kardeşim. Hemen ben de yakayım. Hemen ben de yakayım. Ben de yakayım. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Ya gel evimizi işte yan yana yapak.
Kız. Ya ben ağaç evi yapacağım.
Tamam ben de.
Nerede o ağaçlar?
O tarafta. Bak. Bak.
Tamam. En büyük ağaç benim.
En büyük ağaç benim.
Şurası. İlk kapan kazanır ve ben kaptım.
Ben de seni bir aşağı yapayım.
Tamam.
Ben üstte yapayım, sen altta.
Şimdi ilk öncelikle şuraları kır. Kır abi. Düzleştir hemen. Bence ben kiraz ağacı şey alıyorum. Bir tane de çit. Çit. Çit al. Yani affetmeye gerek. Döşeğim. Şöyle. Yahu. Ne oluyor lan? Kim benim bloklarımı kırıyor? <laughs> Ne benim çok kötü yapıyor. Hemen benim bloklarımı almış.
Ver hemen çıkıyorum lan.
Niye? Bir de bir <laughs> ağlattım tabii gene. Ben de kaldım. Az böyle bir. Şimdi şuralarda falan. Adi olan nerede ne yapacağım ben? Şöyle daha bir şey yapacağım. Tamam mı? Şu kadar uzatsam yeter. Heh. Basır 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 basır. Şu an donmuş bir yerde çünkü direkt çıktı hiç. Şey yapmadı, bakayım bir. Yani haklıyım yani. Hemen benim bloklarımı alıyor yani. Hemen düşe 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 düşe. Hemen git. Zaten birazdan videoyu kapatacağım. Şimdi benden gidip özür dilemeyeceğim yani. Ya da ben buraları kiraz ağacı mı yapsam? Döşe. Şu yaprakları kiraz yapacağım. Altı zaten gerek yok altına. Hemen kiraz ağacı yaprağı. Bence şuraları. Ha şurada. Kiraz yaprakları. Alır kardeşim. Düşe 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 düşe.
Bünyamin oyundan ayrıldı. Bünyamin artık yok. <laughs> Ya da şöyle biraz daha şey yapsam ya. Yani şöyle şuraları falan. Şurada yapsam. Tamam ya, böyle hoş oldu. Şimdi şöyle çitlerle çok da konuşmak istemiyorum. Çünkü moralim biraz bozuk. Kimin gitti değil, moralim bozuk değil yani. Abartmayın lan. Tamamdır. Evimiz hazır. Şuradan da şöyle bir iniş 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 iniş. Tamamdır. Nerede? Lan, lan zombi geliyor lan. Lan kaz lan kaz. Nerede lan? Lan bana ne? Gel gel gel. Şurayı da şöyle kapat. Ne oluyor lan? Lan hemen yatak koy. Lan yatak nerede? Şimdi güzel güzel bir sabah olsun. Şöyle. Şöyle. Şöyle yataklarımı koyayım. Şöyle yataklarımı koyayım. Yat sokayım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok kısa oldu ama bir şey olmaz. Evimiz böyleydi işte. Evet, ben video dışında bayağı bir geliştireceğim. Sonra da video yarın devam edecek.